Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber normal telefonunuzu, tabletinizi veya da normal bir e, cihazınızı yani nasıl iPad'e, iPhone'a ve iPhone ürünlerine dönüştüreceğinizi göstereceğim. Marka fark etmiyor arkadaşlar. Bunu en baştan belirteyim. Mesela benim şu an Samsung A yedi. E, ama mesela bunu atıyorum Huawei MateBook'ta yapsak mesela yine aynı olacak. Ee, yine yapılabilecek, her telefonda, her tablette işe yarıyor. İlk öncelikle arkadaşlar Google Play Store'dan ya da App Store falan kullanıyorsanız bilmiyorum. Ee, onu indi- oraya giriyoruz. iOS Launcher'a tıklıyoruz arkadaşlar. iOS Launcher'ı indiriyoruz. yedi nokta altı megabayt. Bu arada arkadaşlar bu videoların sonu yani totalde yirmi megabayt falan tutuyor. Pek bir şey değil yani, onu da indirirsiniz. Çünkü abi böyle bir uygulama için yani düşünün, telefonunuzu iPhone yapıyorsunuz ve sadece yirmi megabayt tutuyor yani, bence cazip bir şey. Neyse, uygulamamızı indirdikten sonra açıyoruz arkadaşlar iOS Launcher'ımızı. Buradaki her şeye izin vereceğiz abi, her şeye. İzin vermezsek çalışmıyor maalesef. Açtıktan sonra arkadaşlar en başta kilit ekranına tıklıyoruz abi. Buradan reklamı kapatıyoruz. Tamam diyoruz. Yükle diyoruz. Bakalım yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklendi gördüğünüz gibi. Hemen bunu açıyoruz. Yüklenen her şeyi açacağız. İzin veriyoruz. Bakın abi en üstte fotoğrafın üstünde bir tane açma butonu var. Ona tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Buradan izinimizi yapıştırıyoruz abi. Buradan e, ekranı kilitleyi seçeceğiz. Aynen, ekranı kilitleyi seçiyoruz. Bekliyoruz biraz ve bize üstte görünebilen bildirimleri atıyor. Açıyoruz bunu da. Sonra geri basıyoruz, geri basıyoruz. Bakın abi hemen geçelim. Bundan sonra arkadaşlar e, kontrol merkezine tıklıyoruz. Reklamımı kapatayım ben. Şöyle reklamı. Ondan sonra tamam diyoruz. Yükle diyoruz bunu, bize attığı sayfadaki yani Google Play'de attığı uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi en başta yirmi yirmi beş megabaytlık bir şey, alan tutuyor. Toplam bu iPad'e çevirme işlemini yaptığımızda. Bunu da açıyoruz abi. Açan açana cidden. Açıyoruz uygulamalarımızı. Hepsini. Evet, bunu da izinlerini isteyecek. İzin veriyoruz abi kontrol merkezine. En önemlisi kontrol merkezi zaten. Geri diyoruz. Burayı şimdi geçeceğiz. Geç dedim.
Geçsene evladım. Evet, başta böyle olabilir arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin bunu. Çünkü bende de oluyor. Oğlum geçsene ya. Üf, sıktım bayağı. Bekleyelim bir geçmesini. Evet abi, geldi gördüğünüz gibi reklamımız. Kapatıyoruz. Geri gelmez. Bundan sonra arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra bakın e, şurada yardımcı dokunmatiğe gidiyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar ve yardımcı dokunmatik iOS on dördü hıp hızlı, öyle bir hızlı ki yüzde doksan dokuzla başlıyor en başta. Evet. Yani İngilizcesi asif, asif. Of, dilimin sürçmesinden nefret ediyorum ya. Neyse. Evet. Burada yine izin veriyoruz. Yardımcı dokunmatik de en önemlilerinden biri. İzin verdikten sonra e, böyle bir ekran geliyor karşımıza. Gördüğünüz gibi sol üstte iPhone'da olan e, yardımcı dokunmatik ekranı geliyor. Burada rengini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Renge tıklayıp bakın boyutunu ayarladım. Rengini mesela atıyorum şöyle yapıyorsunuz. İşte rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra reklam karşınıza böyle zımbık gibi çıkıyor. Yüzen e, bölümünde rengini yapabiliyoruz. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Ama ben de ben siyah değişmem hiçbir şey ya. Siyah yapayım. Hem de en koyusundan siyah. Ondan sonra geri diyorum abi. Yine reklam, yine reklam. Evet. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bir şey yapacağım. E, bunu size tanıtacağım. Burada arkadaşlar uygulamalardan hiçbirinden siz büyük ihtimal önceden çıkmışsınızdır. Yani uygulamadan en başta iOS'tan çıkmışsınızdır işinizi halledince. Ben çıkmadım. Çıkınca arkadaşlar şurada on One U I ana ekranı diyor. Bu Samsung'un kendi ana ekran şeyi. Siz buradan iOS Launcher seçeceksiniz. Her zaman diyeceksiniz. Yani yalnızca bir defa da diyebilirsiniz ama o zaman kapatıp açtığınızda çıkar. Zaten bunu devre dışı bırakmak için uygulama e, iOS Launcher'ı silmemiz bizim için yeterli oluyor. Bakın abi, gördüğünüz gibi karşımızda iOS ekranımız bulunmakta. Bu arada arkadaşlar şu araç çubuğunu da göstereceğim size. Bunu istediğimiz yere sürükleyebiliyoruz. iPhone kullananlar bir kontrol paneli dedim. Tamam diyorum. Buradan iznimizi buna da veriyoruz kontrol paneline. Sonra geri basıyoruz. Bir daha giriyoruz. Kontrol panel diyoruz. Ve bir dakika, açamadım ben. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar iPhone'umuz burada. Ee, bununla arkadaşlarınıza ciddi havalar atabilirsiniz.
Burada mesela arkadaşlar iPhone'da işte ana menüye gelme tuşu olmadığından işte ev tuşu var burada. Bununla geliyorsunuz. Diğerlerinde mesela basılı tutarak falan geliyorduk ya da dokunarak. Fark etmiyor. Bildirimleri arkadaşlar kapatıp açtığınızda size gelen bildirimler artık iPhone iPhone'un özel bildirim yoluyla geliyor. Şu an ben onu gösteremeyeceğim sizlere. Çünkü neden? Çünkü ekranı kapatınca kayıt programı da giriyor maalesef. Yoksa gösterirdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Vi- videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu kırmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.